Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Çilek'in evinde kalacağız arkadaşlar. Yani gizlice Çilek'in evinde kalacağız. Yani gece vakti. Gece olunca. E, şimdi onun evinin sokağındayız. Bu arada e, anne ve babası evde yoklar. Nereden biliyorum derseniz e, Çilek'le konuşmuştuk. E, o gün evde bu anne baban olacak böyle ağzına laf almıştım işte. E, evde yokmuş, o yüzden ben de e, gizlice gireceğim. Bu arada e, neden yoklar derseniz onu sormadım. Niye sorayım yani, özel bir şey olmuştur. Yemeğe falan gitmek istemişler, bir şeyler olmuş işte, her neyse. Şimdi böyle akşam üzeri falan, akşam olacak, biraz da hava kararır. Hava kararma durumunda yani şu anda. E, ben de dediğim gibi evlerinin sokağındayım. Şimdi onların evine gideceğiz. İyi gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Ee, kapıyı çalmayacağım tabii ki. Burada saklanacak bir yer. Bu buraya saklanabilirim aslında ya. Balkona çıkacaklarını çok düşünmüyorum. O yüzden burada durabilirim yani. Çömele, çömelmiş bir şekilde. Hadi hadi. Uf. Ya kardeşim susar mısın? Şurada kitap okumaya çalışıyorum. Ya bir sus ya bir. Allah'ım ya Rabbim, senin yüzünden leveli geçemiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Ya. Üf ya, çok korkunç bu kitap. Korkunçsa niye okuyorsun? Merak ediyorum. Sana ne ayrıca? Hı. Arkadaşlar kavga ediyorlar herhalde. <laughs> İzlemek çok komik. Kavun hadi e, şey gece olmuş. Yatalım artık. Ya abla hayır. Tamam sen yatmazsan yatma, ben yatacağım. Uf, çok korkuyorum. Ya abla gitme, ben de yatacağım seninle. Tamam. Kapat oyununu. Tamam. Kapatalım. Gel. Hadi iyi geceler. Ben yatıyorum. Ay. Tamam.
Çok uykum var. Ay ışıkları kapatmadık. Kavunu kapatır mısın? Ya Allah. Kavunu kapat dedim. Of abla. Kapattım. Tamam. Evet arkadaşlar, sanırım yattılar. Ee, şimdi ışık falan da yok. O yüzden benim eve girebilmem için burada böyle bir şey bırakmışlar. <laughs> Yani benim eve girebilmem için değil tabii ki de burada böyle mumlar vardı. Bunları kullanıp e, içeri girebiliriz. Da kapıyı nasıl açacağız şimdi? Şimdi arkadaşlar benim cebimde böyle bir kart vardı. Bunu açabileceğiz umarım. Şöyle deneyelim. Size şöyle koyayım. Hmm, açıldı yani. Şimdi gireceğiz. Bu arada çok korkuyorum şu an, açtım. Şimdi bunu cebime koyayım. Bismillah. Kapıyı kapatalım, açarız. Arkadaşlar geldim. Ay, ay çok korktum. Bu arada çok serin burası. Klimayı açık bırakmışlar. Gayet güzel oldu. Şimdi ışığı açalım şöyle. Bu arada dalmışlardı diye düşünüyorum. Ki dalmışlardır bence. O yüzden biraz ya da ışıkları kapatalım ki daldıklarını anlayalım. Bu arada anne ve babalarının geldiğini sanabilirler. Yani inşallah öyle sanarlar. Birinin eve girdiğini anlarlarsa şimdi bakacağız. Arkadaşlar odalarına geldim. Şu an uyumuş gözüküyorlar. Güzel yani. Şimdi arkadaşlar biraz evi gezeceğim. Burada banyo var. Böyle güzel bir banyo, ferah. Ee, burada Çilek'in özel şampuanları var, bize demişti böyle saçıma özel şampuan gerekiyor diye. Onlar herhalde. Ee, sonra mutfak var burada. Ee, mutfak da bayağı güzel. Burada kurabiyeler var. Ay çok güzel görünüyorlar. Benim yemem için bırakmışlar herhalde. Hadi hemen yiyelim. Leziz görünüyorlar. Şunu da bir bırakayım. Şimdi ışıkları açmayacağım arkadaşlar. Çünkü gelebilirler. Hmm, leziz görünüyor.
O. Arkadaşlar şey ben sanırım hepsini yedim. Neyse, yapacak bir şey yok artık, böyle idare edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben biraz e, buraya mutfağa sonra gelip bakacağım. Çünkü gördüğünüz gibi e, her yer karanlık. Bu yüzden çok bir yer görünmüyor. Salonda oturup biraz oturacağım yani. Kendim burada bir şeyler var mı? Bir dakika. O buzdolabından ışık geliyor zaten. Burada içecek bir şey yok ya. Süt var bir tek. Ben ne içebilirim? Burada ne var? Un var. Um, bir şey içemeyeceğim herhalde maalesef ki. Neyse ben biraz oturup dinleneyim. Yatayım sonuçta. Şeyde ee, klima açık yani güzel olur. O zaman birkaç dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar ben e, yarım saatte bu kitabı okuyorum. Korku kitabı. Ben korku kitaplarını <laughs> sevmem aslında ama yani yapacak bir şey bulamadım. Bu arada dağıldılar diye düşünüp ışıkları da açtım. Çünkü bayağıdır buradayız. Bu arada normal konuşabilirim. Bunu da balkona bırakayım artık. Böyle boş boş duruyor benimle. Evet arkadaşlar şimdi mutfağa falan gidebiliriz. Çünkü mutfakta benim planlarım var. Bu arada buraları kapatalım ki bir şeyler olmasın. Bu arada arkadaşlar saat kaç derseniz saat e, şu an on bir buçuk sanırım. Ben buraya on birde gelmiştim. Onlar da on birde yatmış oluyor sanırım. Hatta on bir bile değil arkadaşlar. on, on iki kırk beş şu anda. E, yani on iki on beş dakika var. Yani ben kırk beş dakikadır şey yapıyormuşum. Şimdi ışıkları açabiliriz. Biraz fazla oldu ama bir şey olmaz. Ee, şimdi bakalım buzdolabımızda neler varmış. Aa, arkadaşlar çok güzel bir fikir aklıma geldi. Tam bu arada e, pasta e, yapmak için malzeme bırakmışlar. <clears throat> Benim de canım pasta istiyordu zaten, o yüzden pasta yapacağız. Yani kek, pasta, bir şeyler yapacağız işte. <clears throat> Şimdi burada kaplar var. Kap alalım bir tane. Burada ışıkları az önce fazla dedim de çok az geldi şu anda. Buzdolabını da açayım da ışık gelsin azıcık. Öter ama bir şey olmaz. Şimdi kamerayı şuraya bırakalım. Elektriği sorun değil sonuçta. Birazcık da elektrik nasıl Allah'ın yardımcısı. Şimdi yumurta alalım.
Şeker. Şeker de alalım ya. Şeker de iyi değildir ama alalım. Süt alalım. Burada un vardı. Burada sanırım cidden e, pasta yapmam için bırakmışlar bunları. Ay kapatmayacaktık. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi yumurta alalım bir tane. Ya da iki tane olsun. Kıralım. Yumurtayı. Allah. Benim sandalye mahvoldu arkadaşlar. <laughs> Temizlik malzemeleri de nerede bilmiyorum maalesef. O yüzden maalesef bunu şey yapamayacağım. Şu an iyice yayıldı. Neyse, pozitif alalım. Ay. Evet arkadaşlar, bunu gayet güzelce şey yapabildim. Ee, şimdi karıştıralım. Evet arkadaşlar, bayağı bir karış, bayağı bir karıştırdım. Ee, şimdi bence oldu yani. Şimdi ne yapıyoruz ya biz? Unuttum iyice. Şimdi arkadaşlar ben oradan buradan bir yerden <laughs> malzeme bulmaya çalışayım. Arkadaşlar bakın, ben malzeme ay, malzeme arayayım <laughs> derken bir şey fark ettim. Meyvelerin arasına bonibon koymuşlar herhalde. Çilek koymuştur kardeşinden saklamak için. O yüzden üzgünüm Çilek ama bunu yapmak zorundayım. Size bir pasta yapıyorum, daha doğrusu kendime. <laughs> Sizi de bırakırım, merak etmeyin. Şimdi bunu da bonibonlu yapalım. Bir de meyveli yapalım. Çok güzel olur. Çilek vardı zaten burada. Bunları yıkayalım. Çilekli yapalım arkadaşlar. Çilekli olsun pastamız. Ay. Bunları yıkarım birazdan. Ya da yıkayayım. Evet, yıkadım. Şimdi ıı, şekeri atalım içine. Evet, şekeri de attım şöyle. Şimdi süt dökelim. Evet, un kaldı arkadaşlar. Unu da atalım şimdi. Ay. Şimdi unu da döktüm. Birazını döktüm. Çünkü öyle yani, hepsini dökmeyeyim. Hepsini dökmeyeyim yani. Öyle. Arkadaşlar bayağıdır karıştırıyorum, kolum ağrıdı. Ee, şimdi bonibonları koyalım şöyle. Şimdi arkadaşlar meyveleri koymaya geldi. Ardından pişireceğiz.
Şimdi arkadaşlar bu kabı sığmadığı için başka bir kaba dolduracağım. Şimdi böyle bir kap buldum. İçindekileri bunu dökelim. Evet orada pişsin. Ee, buraları toplayalım artık. Ee, burada limon bunun içine girmiş. Alamadım. Allah! Alamıyor arkadaşlar, boş verin. Bunu koyalım böyle. Yumurta buradaydı sanırım. Sütü buraya koyalım. Ee, kabı yıkarlar. Şöyle koyalım. Tepsiyle koyalım yani. Ya da biz yıkayalım. Sonuçta eve gittik, o kadar yıkayalım. Evet arkadaşlar, kekin pişmesini beklerken ee, ne yapalım biz de? <laughs> Bilemedim arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Ee, aslında odalarına girebiliriz. Evet, şimdi odalarına gireceğiz ve çok güzel olacak. Çok eğleneceğiz. <laughs> Yani çok eğleneceğiz arkadaşlar bu videoda. Şimdi odalarına girelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldik. Ee, şimdi bayağı derin uyuyorlar bu arada. Kavun bu arada sümüğü çıkıyor, <laughs> tövbe. Neyse. <clears throat> Şu lambayı açsam, ay çok ışık geliyor. Ay açamam. <clears throat> Uyanabilirler. Sonuçta şimdi burada bir tane defterleri var. Burada sessiz konuşayım, uyanmasınlar. Bayağı güzel yazmışlar bu arada bir şeyler ama okumuyoruz zaten belki. Burada ders kitapları var. Bakalım ne öğreniyorlarmış. Neyse, eski konular arkadaşlar, boş verin. <laughs> Böyle avokadolu şeyler var. Avokado aklıma geldi ya, keşke onları çalsaydım beraber. Güzel olurdu ama unuttuk. Unutmadık aslında ama neyse. Böyle şeyler var, resimler var. Çok bir şey yok aslında. Ay bir dakika. Ay ne oluyor ya? Hapçı! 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 Ay ne oluyor bana ya? Tövbe. Hapçı! Ay ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Çilek Allah'ını seviyorsan uyanma lütfen. Ne yapacağım, ne yapacağım? Koş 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 koş. Ya pastamızı da yapamadık. Yakalanacak mıyız biz? Ne yapayım, ne yapayım? Bu arada arkadaşlar annenin, annesi ve babası saat gece üç oldu, hala gelmediler. Artık e, ne yapıyorlarsa yani işe mi, başka bir ülkeye mi gittiler artık, ne olursa. Neyse çok önemli değil. Saklanayım ben. Hmm. Ya bu koku ne? <laughs> Ya bu koku ne ya? Üf. Yanmış yanık kokusu. Uf, en sevmediğim ya. Uf, ve su içeyim bari.
Acayip uykum var. Çok uykum Çok uykum var. Hemen uyumalıyım. Arkadaşlar gelmediler. Çok mutluyum o yüzden. Neyse e, ilerleyelim. Şöyle pastamız yanmış sanırım. Hemen onu çıkaralım. Arkadaşlar çok güzel bir pasta yap. Acayip leziz olmuş arkadaşlar. Çok güzel, bu arada mumunu da yakalım. Şöyle sabah kalkınca görsünler ne güzel bir pasta yaptığımı. Neyse e, şimdi ben çok çok güzel göründüğü için yiyeceğim birazını. Öyle yani. O zaman keselim böyle herkese. dört kişilik aile oldukları için beş kişilik keseceğim. Birisi de bana. Arkadaşlar bakın yani onları düşünüp e, böyle onlara da tabak koydum. Şu kendiminkisini de yiyeyim. Bayağı güzel olmuş bu arada. Kendim yaptım diye de... Allah niye yemiyorum ya? Ya bak ha. Sonunda yiyebildim. Yoksa sinirleniyordum. Şu tabağı da yıkayayım bak. Yoruldum ya. Onları da kendinizi yıkasınlar artık. Ee, neyse belki yıkarım sonra. Ay <laughs> bayağı da yoruldum. Şimdi ellerimi ağzımı yıkayayım ben. Um, evet arkadaşlar. Böyleydi. Elimi yıkadım. Böyle. Abla. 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 Efendim kavun. Abla kalk. Ne oldu kavun? Abla içeriden sesler geliyor. Annemler gelmiştir. Ya annemler şeye gitti ya. Şey için hazırlıklara gitti ya. Hmm. Ne? Ne? İçeriden ses mi geliyor? Ya hayır. Abla korkuyorum. Bizim dolapta sopa vardı. Git onu al. Tamam. O kimse ben ona haddini gösteririm. O kim bizim evimize giriyor? Kardeşim sus. Sus, gelecek şimdi. Bak kardeşim ya bizden büyükse bir hırsızsa? Ben ona da haddini bildiririm. Abla beni tutma sakın. Ya bırak. Yok. Aa! Aa, ne oluyor? Sen kimsin bizim evimize giriyorsun? Aa! Aa, hırsız girmiş. Kaç kardeşim kaç. Abla dur. Sakın. Ya kardeşim gelsene ya. Ne yapıyorsun kardeşim? Ya abla tutma. Ya kardeşim bir dur. Kardeşim yapma. Abla çekil. Küt. Aa, ne yapıyorsun? Ya. Aa! Kavun kavun dur dur. Benim benim ben ben. Benim ben. Benim. Benim. Hehe. Ee, benim.
Ya sen niye boş boş bizim ev... Allah'ım ya Rabbim ya. Senin yüzünden yaş yaptığımız şeylere bak ya. Ablam nerede? Bana niye soruyorsun? Abla ne oldu sana? Abla ne oldu? Ya işte sen kafasına sopayla vurunca bayılmıştır. Ablan. Evet arkadaşlar, iki saattir e, yüzüne süt döküp uyandırmaya çalışıyoruz, olmuyor. Ya sen hala video şeyinde misin? Evet, benim takipçilerim var, onlara her şeyi bildirmem lazım. Ay yeter be yeter, niye süt döküyorsunuz yüzüme? Abla? Rose? Çilek? Kavun? Ne? Rose, senin burada ne işin var? Ee, şey, şey, e, kanalıma gir anlarsın. <laughs> Uzun hikaye, sen e, boş ver. Peki bu pastalar ne? E, boş ver ya, uzun hikaye, boş ver. Ya sen, ya Rose açıklar mısın, evimize niye girdin? Boş verin, boş verin. <laughs>